Ölü gibi de yatıyor. Bunun hesabını vereceksin. Bunu gerçekten ödeyeceksin. Bunun hesabını vereceksin. Ne oldu hayatım? Rüya gördün galiba. Aşkım sen mi vurdun? Yok canım, ne vurması, rüya gördün galiba. Ay şu adam da her yerde uyuyor. Ay ne oldu hayatım, bir şey mi var? Sana misafir beklediğimi söyledim. Tamam, ne yapabilirim? Ay ne kadar geniş adamsın. Sana misafir gelecek dedim. Çok ünlü bir tasarımcı olduğunu söyledim. Rezil edeceksin beni. Kalk ortadan. Ortalık yerde uyuyorsun. Kaç kere uyardım seni. Geldiler işte. Hoş geldiniz Monsieur. Biz de sizi bekliyorduk. Buyurun buradan. Aman tanrım. Gözlerim kanadı. Bir sorun mu var Monsieur? Burada nasıl yaşıyor siz? Burada her şey karmaşa. Her şey kargaşa. Zavallı gözlerim. Üzülmeyin. Ne kadar hızlı başlar, o kadar çabuk biter. Hemen girelim içeri. Buyurun buradan. Aman tanrım, burada nasıl yaşıyor siz? Çekil buradan. Mutfağın bomboştur. İçinde ruh yoktur. Ama sıkıntı etme. Ben varsam sorun yoktur. Bu kimdir? Çirkindir. Çekilin ayağımın altından. Monsieur Coco evinizle konuşacak. İzin verirsiniz. Gel Katya, biz içeri geçelim. Efendim, elimdekileri bırakayım önce. Ne oluyor böyle? Aklımı aldılar resmen. Hiç de böyle bir şey görmemiştim. Ay rezil oldum, rezil oldum. Ay rezil oldum, ne yapacağım şimdi ben? Ay nereye toplasam, nereye çıkarsam, bu eşyaların hepsini boşalsam buradan. Hanımım sakin olun, ne oluyor? Görmedi mi neler söyledi? Rezalet dedi, felaket dedi. Ben ne yapacağım şimdi? Şu mutfağın haline bak. Rezalet, felaket. Konuşuyor benle. Söylüyor bütün umudum sende.
Eviniz korkunçtur ama üzülmenize gerek yoktur. Ben tasarlakko, tasarlarım her yeri. Senin salon konuşuyor benimle, diyor tasarlakko, kurtar beni diye. Ama bu adımı buradan alın. Ben çalışmak, o orada yatmak, ben konsantre olamamak. Hayatım, misafirimiz var. Ha, efendim canım, kim geldi? Ha. Benim Tasarlakko. Değiştirecek burayı. Hoş geldiniz. Ben sizi rahat bırakayım. Size engel olmayayım. Madam, kocan olmak evden daha kötü. Evinde ruh yok, kocanda hiç yok. Kusurumuza bakmayın lütfen. Notları al Sofya. Hiçbir şey eksik olmasın. Madam, evinizi gezmek istiyorum. Her yere bakmak istiyorum. Ölçüler bitmiştir. Ben eşyaları alacak, size haber verecek. Madam, hoşça kal. Beni rezil etti. Her zaman aynı şeyi yapıyor. Şuna bak, ölü gibi de yatıyor. Bunun hesabını vereceksin. Bunu gerçekten ödeyeceksin. Bunun hesabını vereceksin. Sorumsuz herif. Ne oldu hayatım? Rüya gördün galiba. Aşkım sen mi vurdun? Yok canım, ne vurması, rüya gördün galiba. Ay ne oluyor be? Bu ne be? Bu ne ses böyle? Mobilyacılar gelmiş olmalı. Of ya, neyse kitap okumaya devam edeyim ben.
Bu böyle olmayacak ya. Babam bu sesle nasıl uyuyabiliyor? Bu gürültüde hiçbir şey yapamıyorum. Maalesef sabretmen gerek canım. Peki bu daha ne kadar sürecek? Elif Sinem başlayalı daha yarım saat oldu ve ne kadar süreceğini bilmiyorum. Hep beraber sabredeceğiz. Anne şu inşaat sesini ne kadar çok seviyorsun. Babam da bu sesle nasıl uyuyor Allah aşkına? Ne yapılır ki bu sesle? Canlı yayın açacaktım. Takipçilerim beni bekliyordu. Of, onu da yapamam şimdi. Neyse ertelemek zorunda kalacağım. Kitap da okuyamam. Uyusam hiç uyuyamam. Aa, kulaklığımı takayım. Umarım kulaklığım bu sesi bastırır. Bizim işimiz burada bitti. Madamını çağırırsın. Efendim bir bakar mısınız? Evet Katri, ne vardı? Koko Bey geldi, sizi çağırıyor. Tamam gidelim. Buyurun Mösyö, beni çağırmışsınız. Bu katta işimiz bitti. Üst katlara çıkalım. Tabii buyurun buradan. Buyurun bu taraftan. Burası evin en iyi tarafı. Daha zevkli. Burayı ben sevdim. Ne oluyor ya? Buraya niye geldiler? Ölçüleri ben aldım. Buraya dokunacak. Çok daha iyi yapacak. Nasıl isterseniz. Burayı boşaltın. Eşyaları getirin. Elif Sinem hadi gel kızım. Of ya. Ben bu sesi daha fazla katlanamayacağım. Dışarı gidiyorum.
Söyleyin madam, eşyalarım gelsin.
Efendim, çok geç kaldı biz. Nasıl yetiştireceksiniz? Ben Mr. Tasarlako. Yetiştirir ben hepsini. Geri çekilmek sen. Açmak alan bana. İşte benim bebekler. Bebeklerim bunlar. Kutu kokusunu sevmek ben. Eyvah olmak, bir sorun olmak. Bunlar benim siparişler olmamak. Mr. Tasarlako, şimdi ne yapacak biz? Bırakıp kaçmak yoksa? Yapacak bir şey olmamak, olanları yerleştirmek, iş çıkarmak mükemmel. Yoksa biz bitmek, rezil olmak herkese. İş başa düşmek, işimiz zor olmak ama biz başarmak. Ben Tasarlako tertibini düzenlerim her bir yeri.
Uf, çok zor olmak. Çok zorlanmak. Koko Bey, sanırım Elif Sinem kendi beğendiklerini almış. Fark ettim, o kızda ışık var. Güzel şeyler almış. Artık evi tanıtabiliriz. Hayatım, çok heyecanlıyım. İlk defa bu kadar ünlü birisiyle çalıştık. Acaba nasıl oldu evimiz? Hadi bir an önce gidelim. Eviniz tamamdır madam. Koko sözünü tutmak. Yoğun işiniz arasında bizimle ilgilendiniz. Çok teşekkür ederim monsieur. Beni zorladın küçük kız ama çok zevklisin.
Şaşkınım Koko. Büyüdüğümde senin gibi olacağım. İyi bir mimar olacağım.
Hoşça kal. Arkadaşlar, Elif Sinem'lerin evini merak ediyorsanız abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.